Yaşadığım gerçekten rahatsız edici bir deneyimi paylaşmama izin verin. Her şey karanlık bir gecede, arkadaşlarımla birlikte açık havadaki dini bir etkinliğe katılmaya karar verdiğimizde gerçekleşti. Oyuncuların Meryem, Yusuf ve Mecusu rollerini oynadıkları, İncil'deki hikayenin unsurlarını açık hava ortamında yeniden canlandırdıkları canlı bir doğum sahnesine gittik. Etkinlik, yakındaki bir kasabanın eteklerindeki bir Hristiyan kampında gerçekleşti. Kampa giden rota basit görünüyordu ama bir sorunla karşılaştık. Çıkmamız gereken çıkışın adını unuttuk. Bazı yönlendirmelerin yardımıyla doğru gibi görünen bir çıkışı seçtik. Ancak çok geçmeden bir hata yaptığımızı fark ettik. Tanıdık bir yol olması gereken yol hızla alışılmadık ve rahatsız edici bir manzaraya dönüştü. Seçtiğimiz yol bizi gecenin karanlığının giderek yoğunlaştığı, ormanlık bir alandan geçirdi. Sağ tarafta bir rahatsızlık hissinin bizi sarmaya başladığı bir açıklığın yanından geçtik. Orada, ağaçların kenarından yükselen, ferforje kapılarla süslenmiş devasa bir taş kapı bulduk. Etrafında amacını sınırlayacak herhangi bir çit bulunmayan bir mezarlık kapısına benziyordu. Huzursuzluk kalplerimize yerleşmeye başlasa da yolculuğumuza devam ettik. Bir dizi konuta ulaşana kadar karanlık yolda ilerledik. İşte o zaman işler daha da tuhaflaştı. İlk evin yanından geçerken, garaj yoluna park edilmiş, kapıları açık ve uyarı ışıkları yanıp sönen bir minibüsü fark ettik. Karanlığa gömülen evde herhangi bir hareketlilik belirtisi yoktu. Caddede ilerlemeye devam ederken tüm evlerin aynı düzeni sergilendiğini fark ettik. Işıklar kapalı. Garaj yollarına park edilmiş arabalar, tüm araç kapıları ardına kadar açık ve uyarı ışıkları açık, sanki bir korku filmi setindeymişiz gibi bir korku duygusu zihnimize sızmaya başladı. Bir an önce oradan çıkabilme umuduyla yola devam etmeye karar verdik, ancak yoldaki bir virajı döndüğümüzde daha da korkunç bir olayla karşılaştık. Alman çoban köpeğine benzeyen kocaman siyah bir köpek aniden ortaya çıktı ve sürücü tarafına doğru ilerledi. Hayvan vahşice havlarken biz korkudan sersemlemiş bir halde yerlerimize büzüldük. Şoförümüz hızlı davranarak kaçma manevrası yaptı ve tehditkar köpekten hızla uzaklaştı. O uğursuz yerden olabildiğince çabuk kaçarken adrenalin damarlarımıza pompalandı. Orijinal planlarımızdan vazgeçmeye ve o korkunç yere bir daha asla dönmemeye karar verdik.
Eve vardığımızda yanlış çıkışa girdiğimizi ve asıl hedefimizden tamamen uzaklaştığımızı fark ettik. O olayın üzerinden yıllar geçti ama hala o korkunç gecenin anıları aklımdan çıkmıyor. Son zamanlarda tüm bu olayların yaşandığı bölgeyi tekrar ziyaret etmeye karar verdim. Yolculuğum beni o karanlık yola ve daha önce karşılaştığımız korkutucu yerlere götürdü. Ancak bu sefer işler biraz farklı görünüyordu. Zaman iz bırakmıştı ve manzaranın bazı özellikleri hafızamla tam olarak eşleşmiyordu. Taş kapıda artık dövme demir süsler yoktu ve evler eskisinden daha da terk edilmiş görünüyordu. Değişikliklere rağmen mekan hala bir gizem ve tehlike havası yayıyordu. Bölgeyi araştırırken sanki karanlıkta görünmez gözler tarafından izleniyormuşum gibi omurgamdan aşağı doğru bir ürperti hissettim. Şimdi bile, bunca yıldan sonra bile cevaplanamayan sorular aklımı kurcalamaya devam ediyor. Sonuçta bu deneyimin sadece hayal gücümün bir hayali olmadığını doğrulayabilirim. Bu yer gerçekten var ve cevap arayışım devam ediyor. Bu karanlık topraklara girmeye karar verirseniz bunu dikkatli bir şekilde yapın ve mülke ve yerel sakinlere saygı gösterin. Gecenin puslu karanlığında kim bilir neler keşfedeceksiniz. Adım Ethan Collins ve Oregon ormanlarında saklı küçük sakin bir kasaba olan Maplewood'un şerifiyim. Herkesin herkesi tanıdığı ve sıra dışı hiçbir şeyin sıklıkla gerçekleşmediği türden bir yer. Yaklaşık 10 yıl önce karmaşık bir boşanmanın ardından buraya taşındım. Mekanın huzuru iyi hissettiriyordu ve topluluk duygusunu takdir ediyordum. Ancak hayatın sizi şaşırtma konusunda tuhaf bir yolu vardır. Her şey kasabanın varoşlarında yaşayan yaşlı dul Agnes'ten bir telefon almamla başladı. Agnes, ciddi bir şey olmadığı sürece genellikle aramayan bir tipti. Bu yüzden telefonumda onun adını gördüğümde bir şeylerin ters gittiğini anladım. Evinin arkasındaki ormanda sanki gece yarısı etrafta dolaşıyormuş gibi garip sesler duyduğunu bildirdi. Çalışkan bir şerif olarak mutlaka uğrayıp kontrol edeceğimden emin oldum. El fenerimi aldım ve oradan ayrıldım. Gece serin ve huzurluydu. Dünyada her şeyin mükemmel bir düzende olduğunu hissettiren bir sakinlik vardı. Agnes'in evi, karanlıkta sırlar fısıldayan ağaçlarla çevrili uzun, dolambaçlı bir toprak yolun sonundaydı. Devriye arabamı park edip kapısına doğru yürüdüm. Agnes beni bir fincan kahve ve endişeli bir ifadeyle karşıladı, verandasının ötesindeki karanlığa bakarak. "Ben hikaye uyduran biri değilim şerif, ama ne duyduğumu biliyorum" dedi. Sanki biri oradaydı, sadece izliyordu. Ona durumu kontrol edeceğime dair güvence verdim ve mülkte dolaşmaya başladım. Orman yoğundu ve dikkatli olmazsanız kaybolmanızı kolaylaştıracak sık bitki örtüsü vardı. Ormanın derinliklerine doğru yürüdükçe, çizmelerimin altındaki yaprakların her zamanki çıtırtısını ve ara sıra bir dalın çıtırtısını duyabiliyordum. El fenerimin ışığı karanlığı delip geçti ama bulduğum yalnızca her zamanki gece hayvanları ve eski bir geyik iziydi. Bunun sadece onun hayal gücü olduğunu ya da eve çok yaklaşan bir Geyik ya da rakunun olduğunu düşündüm. Ertesi sabah Agnes tekrar aradı. Bu sefer bahçesinin yakınında bir şey bulduğunu söyledi. Daire şeklinde dizilmiş bir yığın hayvan kemiği, bu dikkatimi çekti. Mükemmel bir daire şeklinde düzenlenmiş hayvan kemikleri Maplewood'da sık sık gördüğünüz bir şey değildi. Tekrar evine gittim ve gerçekten de mükemmel bir daire şeklinde dizilmiş. Çoğunlukla tavşan ve sincap olmak üzere küçük hayvanların kemikleri vardı. Bu konuda ne düşünüyorsun Şerif? Diye sordu Agnes, sesi titreyerek. Hemen bir cevabım olmadı, kesinlikle tuhaftı ama mutlaka suç teşkil eden bir şeyin göstergesi değildi. Belki bazı çocuklar şaka yapıyordur. Her ne kadar doğru görünmese de, Agnes'e dikkat edeceğimi söyledim ve hava karardıktan sonra bir süre içeride kalmasını önerdim. Sonraki günler huzurlu geçti, gezinmeye, şehrin sakinleriyle konuşmaya ve kulaklarımı açık tutmaya devam ettim. Bir hafta sonra işler farklı bir hal aldı. Yerel çiftçilerden biri olan Robert Langford'dan bir telefon aldığımda karakolda bazı evrak işlerini tamamlıyordum. Kızı Emily'nin kayıp olduğunu bildirdi. Emily'yi tanıyordum. Her odayı aydınlatabilecek bir kahkahaya sahip, 16 yaşında büyüleyici bir kızdı. O sabah atları beslemek için dışarı çıkmıştı ve bir daha geri dönmemişti. Robert ve karısı çaresiz durumdaydı. Bir arama ekibi oluşturdum ve çiftliklerinin etrafındaki tarlaları ve ormanları aradık. Hiçbir şey bulamadık, tek bir işaret bile bulamadık. Günler geçti ve Emily'nin ortadan kaybolması Maplewood'a karanlık bir gölge düşürdü. İnsanlar geceleri ormanlara musallat olan ruhlar ve lanetlerle ilgili eski hikayeler hakkında fısıldaşarak kapılarını kapatmaya başladı. Bu tür batıl inançlara inanmıyordum ama bir şeylerin derinden yanlış olduğu hissinden de kurtulamıyordum. Yaklaşık bir ay sonra ikinci kemik setini bulduk. Bu sefer şehrin diğer tarafında, terk edilmiş eski değirmenin yanındaydı. Kemikler aynı daire şeklinde dizilmişti ve bu sefer başka bir şey daha vardı. Dallardan ve ipten yapılmış kabaca kesilmiş bir figür, tam ortasına yerleştirilmiş, doğal olmayan açılarla bükülmüş uzuvları olan bir insan figürüne benziyordu. Figürü polis karakoluna götürüp inceledim, sanki karanlık bir enerji taşıyormuş gibi bende kötü bir his uyandırdı. Batıl inançlara inanmıyordum ama onu izlerken sırtımdan aşağıya doğru inen ürpertiyi de inkar edemezdim. Eyalet polisinden yardım istemeye karar verdim. Hayalet hikayelerine inanmayan, anlayışlı bir kadın olan Sarah Bennett adında bir dedektif gönderdiler. Sarah ve ben kanıtları inceledik ama üzerinde çalışılacak pek bir şey yoktu. Parmak izi yok, DNA yok, bunun arkasında kimin olabileceğini gösteren hiçbir şey yok. Şehirde daha fazla paniğe yol açmamak için soruşturmayı gizli tutmaya karar verdik ama korku çoktan yayılmıştı, İnsanlar gergindi ve gecenin her çatlağı onları yataklarından fırlatıyordu.
Bir gece karakolu kapatırken Agnes'ten bir telefon daha aldım, birisinin evinin önünde olduğunu söyleyerek paniğe kapılmıştı. Kruvazörüme koştum ve oraya koştum. Oraya vardığımda Agnes sanki bir hayalet görmüş gibi verandasında titriyordu ve gözleri iri iri açılmış haldeydi. Elinde el feneriyle ormana doğru işaret ederek sesi titreyerek şöyle dedi: "Gördüm Şerif. Uzun boylu, uzun saçlı, zayıf bir adam, oradaydı, sadece izliyordu." El fenerimi ve silahımı alıp ormana doğru yürüdüm. Agnes'in tanımı kasabada tanıdığım hiç kimseye uymuyordu. Bitki örtüsü yoğundu ve ay ışığı gölgeliğe zar zor giriyordu. Davetsiz misafirin varlığını ortaya çıkarabilecek herhangi bir sesi dinleyerek yavaşça hareket ettim. Sonra onu gördüm. Agnes'in tarif ettiği gibi, yaklaşık 20 metre ötede uzun boylu bir figür. El fenerim onu aydınlatır aydınlatmaz döndü ve koşmaya başladı, bitki örtüsünün arasından geçerek onu görünür tutmaya çalışarak. Peşinden koştum, hızlıydı, şaşırtıcı bir çeviklikte hareket ediyordu. Birkaç dakika sonra onu kaybettim ama önce onun solgun, bir deri bir kemik kalmış yüzünü, karanlıkta yanar gibi görünen gözlerini gördüm. Agnes'in evine döndüm ve ona bölgede devriye gezmeye devam edeceğime dair güvence verdim. Sara ve ben, eğer geri dönerse yabancıyı yakalamayı umarak bir gözetleme alanı kurmaya karar verdik. Ormanda birkaç gece geçirdik ama o hiç ortaya çıkmadı, sanki bir anda ortadan kaybolmuş gibiydi. Maplewood'daki gerilim elle tutulur haldeydi, insanlar dehşete düşmüştü ve ben kendimi çaresiz hissettim. Sonra bir gece durum dramatik bir şekilde arttı. Polis karakolundan gelen bir telefonla uyandım. Langford çiftliğinde bir yangın başlamıştı, sireni çalarak acele ettim ve geldiğimde ahır yanıyordu. Robert ve karısı dışarıdaydı, çaresizce yangını kontrol etmeye çalışıyorlardı ama artık çok geçti, yangın ahırı ve içindeki her şeyi küle çevirdi. Yangına neyin sebep olduğunu asla bilemedik ama bunun olup biten her şeyle bağlantılı olduğunu hissettim. Kemikler, figürler, ormandaki yabancı, her şey bir araya getiremediğim bir yapbozun parçaları gibiydi. Ertesi gün Sara ve ben Agnes'in evinin çevresindeki ormanları kapsamlı bir şekilde aramaya karar verdik. Bitki örtüsünü incelemek, yabancıya dair herhangi bir işaret veya neler olup bittiğine dair ipuçları aramak için saatler harcadık. O zaman kulübeyi bulduk, eski ve haraptı, kimsenin tesadüfen bulamayacağı ormanın derinliklerinde saklıydı. Kapı aralıktı ve yaklaştıkça küf kokusu yayıldı, İçeride kabusa layık bir manzarayla karşılaştık, duvarlar kana benzeyen garip sembollerle kaplıydı. Hayvan kemikleri ve bu kabaca yontulmuş figürlerden daha fazlası her yere dağılmıştı ve odanın ortasında mumlarla dolu bir sunak ve dallardan ve ipten yapılmış büyük, bükülmüş bir figür vardı. Sara ve ben birbirimize baktık, bu beklediğimizden daha fazlasıydı.
Takviye çağırdık ve kabini dikkatlice incelemeye başladık. Zeminin altındaki küçük gizli bölmede bir günlük buluyoruz. Ritüeller, kurbanlar ve adak talep eden kadim bir ruha göndermelerle ilgili saçmalıklarla doluydu. Bir delinin saçmalıklarına benziyordu ama elimizdeki en yakın ipucuydu. Günlüğü karakola geri götürdük ve hikayenin parçalarını birleştirmeye başladık. Görünüşe göre arkasındaki kişi, karanlık bir varlığı yatıştırdıklarına inanıyordu ve kemikler ve figürler onların ritüellerinin bir parçasıydı. Yabancının dönmesini bekleyerek kulübeyi gözetim altında tuttuk ama günler haftalara dönüştü ve ondan hiçbir iz yoktu. Sonra biz onun gittiğini düşünmeye başladığımız sırada başka biri ortadan kayboldu. Bu sefer yerel restoranda çalışan Nisa adında genç bir kadın, vardiyasından sonra yürüyüşe çıkmıştı ve bir daha geri dönmemişti. Şehir panik halindeydi, iki kişi kayıp, tuhaf ritüeller, yangın, çok fazlaydı. Devriyeleri ikiye katladım ve herkesi hava karardıktan sonra içeride kalmaları konusunda uyardım. Sara ve ben mümkün olan her saati bir bağlantı bulmaya çalışarak harcadık ama sanki her zaman bir adım gerideymişiz gibi görünüyordu. Bir gece Robert'tan bir telefon aldım, çiftliğinin yakınındaki ormanda hareket eden bir şey gördüğünü, Agnes'in tarif ettiği şekle benzeyen bir şey gördüğünü söyledi. El fenerimi ve silahımı alıp olabildiğince hızlı sürdüm. Oraya vardığımda Robert beni bekliyordu, solgun ve titriyordu. Gördüm Şerif, orada bir yerde dedi ağaçları işaret ederek, başımı salladım ve ormana girdim. Kalbim göğsümde çarpıyordu, yabancının varlığını ele verecek herhangi bir sese kulak vererek yavaşça hareket ettim. Orman huzursuz ve sessizdi ve her dalın kırılması beni ürkütüyordu. Sonra onu tekrar gördüm, uzun boylu, bir deri bir kemik kalmış figür, ağaçların arasında durmuş, beni izliyordu. El fenerimi ve silahımı kaldırdım. Durun! Polis! Çığlık attım. Şekil döndü ve koştu, ben de bitki örtüsünün içinden geçerek onu kovaladım, bu sefer onu kaybetmemeye kararlıydım, beni ormanın derinliklerine, ortasında büyük bir kayanın bulunduğu açıklığa götürdü, yaklaştıkça kanımı donduran bir şey gördüm, Emily ve Lisa, kayaya bağlıydılar, bilinçsiz ama canlılardı, yabancı elinde bir bıçakla onların başında duruyordu. Gözleri benimkilere kilitlendi ve bir an sadece birbirimize baktık, sonra bana doğru atıldı, bıçağı ay ışığında parlıyordu. Silahımı ateşleyip omzuna vurdum, geriye doğru sendeledi ama düşmedi, bunun yerine tekrar bana saldırdı ve kavga ettik, bıçak havayı kesiyordu, bıçağı elinden alıp bir kenara atmayı başardım, güçlüydü, beklediğimden daha güçlüydü ama adrenalin ve korku bana avantaj sağlıyordu, onu yere yatırdım ve telsizimi kaparak destek çağırdım ve silahımı ona doğrulttum. Sara ve diğerleri geldiğinde Emily ve Lisa'yı çözdüler ve yabancıyı gözaltına aldılar, sessizdi, gözleri vahşi, dengesiz bir ışıkla yanıyordu. Onu karakola geri götürdük ve sonunda nefes alacak bir dakikam oldu. Emily ve Lisa hastaneye kaldırıldılar ve ben de her şeyi anlamaya çalışmak için Sarah'ın yanına oturdum. Yabancı konuşmayı reddetti ve bunu neden yaptığına dair hiçbir zaman net bir cevap alamadık. Günlük ve kulübe eski bir ruha dair yanıltıcı bir inanca işaret ediyordu ama her şey o kadar çarpık ve karanlıktı ki, yabancıyı adam kaçırma, kundakçılık ve cinayete teşebbüsle suçladık. Şehir yavaş yavaş normale dönmeye başladı ama yara izleri kaldı. Agnes yaşananlardan sonra evinde daha fazla kalamadığı için şehirdeki kızının evine taşınmıştır. Robert ve karısı ahırı yeniden inşa ettiler, ancak Emily'yi kaybetmenin travmasını bir süreliğine bile olsa tamamen atlatamadılar. Bana gelince, şerif olarak görevime devam ettim ama gözüm ormandaydı. Maplewood asla eskisi gibi olmayacaktı ama biz hayatta kaldık, bir araya geliyoruz ve karanlıkla yüzleşiyoruz. Sonunda yapabileceğiniz tek şey budur. Adım adım ilerleyin ve ışığın gölgeleri uzakta tutacak kadar parlak olmasını umun. O günlere rahatlama ve üzüntü karışımı bir duyguyla bakıyorum. Hayat kurtardık ve şehrimize bir nebze olsun barış getirdik ama o karanlık gecelerin hatırası, Agnes'in gözlerindeki korku ve yabancının bakışlarındaki yakıcı öfke benimle kalıyor. Bana en sessiz yerlerde bile karanlığın gizlenebileceğini ve onu uzak tutmanın bizim elimizde olduğunu hatırlatıyorlar. Her şey en yakın arkadaşımın çok tuhaf davranışlar sergilemeye başlamasıyla başladı. Her zaman iyi bir arkadaş olmasına rağmen, içinde bir şeyler dramatik bir şekilde değişiyordu. İlgimi çekti ve endişelendim. Ondan neler olduğunu açıklamaya çalışmasını istedim. Bu konuşma sırasında bir tarikata dahil olduğunu ortaya çıkardı. Bu da davranışını ve sabahın erken saatlerinde sık sık yapılan toplantılar nedeniyle uykusuzluk yaşamasını açıklıyordu. Arkadaşım tarikatın faaliyetleri hakkında daha fazla ayrıntı paylaştıkça merakım daha da arttı. Her şeyi kendim denemek için katılmamı önerdi ve ben de oldukça merak ederek kendimi neyin içine soktuğumu tam olarak anlayamadığım için teklifi kabul ettim. Arkadaşım emin olup olmadığımı sordu, ben de evet dedim, telefonunu aldı ve potansiyel bir üyeyi getirip getiremeyeceğini sormak için tarikattan birini aradı. Birkaç kelime konuştuktan sonra ertesi gece beni görüp karar vermeleri için bir toplantı yapılacağını söyledi. O gece şehir dışında bir yere gittik, bir sonraki kasabaya giden soldaki yoldaydık ve orada hiçliğin ortasında toprak bir yola saptık ve beni hayrete düşüren bir yere ulaşana kadar biraz ilerledik. Şehrimdeki katedralden daha gösterişli, dev bir sığınağa benzeyen bir yerdi.
İçeri girdim ve duvarları süsleyen Belzebub ve Lucifer gibi iblislerin resimleriyle karşılaştım. Yoğun bir sorgulamaya maruz kaldığım bir odaya götürüldüm. Üyeliğimin nedenlerini, başka bir tarikata mensup olup olmadığımı, ölüme bağlı olup olmadığımı sordular. Ben de dürüst davranarak tek nedenimin merak olduğunu açıklayarak karşılık verdim. Kapsamlı sorgulamanın ardından odadan çıktım ve arkadaşım bana etrafı gezdirmeye devam etti. Karanlık, heybetli ve rahatsız edici bir ortamdı. Üyeler tekrar bir araya geldi ve topluluğa ya da onların tercih ettiği isimle kiliseye kabul edileceğimi duyurdular ama belli ki bir tarikattı. Her türden aracın gelmesi uzun sürmedi, kamyonetler, arabalar, garip bir manzaraydı, siyah başlıklı insanlar ve filme yakışır sahneler görmeyi bekliyordum ama hiç de öyle olmadı. Etkinliğe katılmak için gelenler sadece normal insanlardı. Akşam yemeği yedik ve sonunda arkadaşım beni eve götürdü ve 2 gün sonra bir toplantı daha yapılacağını söyledi. Aylar geçtikçe arkadaşım bana iç yapıyı ve faaliyetleri anlattı, farklı kategorilerin olduğunu ve uygulamaların aşamalara ayrıldığını keşfettim. Oraya gittiğim yıllar boyunca pek çok kişi için rahatsız edici bulduğum deneyimlere tanık oldum ve deneyimledim. Fazla uzatmamak adına, hayvan kurban etme gibi hafif sayabileceğimiz ritüellerle başlayacağım. Oldukça tuhaf oldukları için belirli ayrıntılara girmeyeceğim. Gerçekleştirdiğimiz faaliyetler kapsamında tavuk, keçi ve diğer hayvanların kurbanları da vardı. Tarikat içinde kendime sorduğum sorulardan biri de bu tür fedakarlıkların sebebiydi. Her varlığın kendine ait bir ibadet şekli olduğu bana bildirildi. Bazıları fedakarlık gerektiriyordu. Diğerleri sadece kan istiyordu ve bazıları örneğin para gibi daha yaygın teklifleri kabul ediyordu. İnsanların genellikle adak olarak para bıraktıkları, bolluk ve kötülüğün yokluğuyla ilişkilendirilen bir aziz ölüm figürü vardı. Yıllar geçtikçe yavaş yavaş seviye atladım, her yıl yeni uygulamalar ve ritüeller öğrendim. Tarikatın aslında daha geleneksel kiliselerin birçok emrinden farklı değerleri vardı. Yolculuğum boyunca liderlerin aksine öğretme ve rehberlik etme görevi üstlenen ustalarla tanıştım. Bir keresinde, ben de dahil olmak üzere yaklaşık 5 veya 6 üyeye, Büyük Vahiy dedikleri şeye hazırlanmak için 1,5 yıl boyunca belirli yoğun ritüellerden geçme seçeneği verildi. Hepimiz evet dedik elbette. Süreç çok yoğundu ve söyleyeceklerimden gurur duymuyorum ama insan kurban etme etkinliğine katıldım ve hoş değildi. Aradan 1,5 yıl geçti ve tapınağın en uzak yerinde hazırlamakta olduğumuz törene götürüleceğimiz söylendi. Oraya hiç gitmemiştim. İçeri girdik ve zemininde bizi bir mağaraya götüren bir merdivene giden bir tür kapaklı bir oda bulduk. Bir süre yürüdükten sonra, tepesinde kemiklerle birbirine bağlanan iki ahşap sütunun bulunduğu, kemere benzeyen bir yere geldik. Bir tarafta ya da diğer tarafta olmak arasında gözle görülür bir fark yoktu. Burası bir mağaraydı, her iki tarafta da tek şey kayaydı ve kapı yoktu.
Kemere vardık, özel elbiseler aldık ve altından geçtik. Yürümeye devam ederken bize rehberlik edenlerden biri, belirlenen yere vardığımızda konuşmamızın kesinlikle yasak olduğunu, ağzımızda ses bile çıkaramadığımızı açıkladı. Mağaranın sonuna geldiğimizde eski, yıpranmış bir sandalye vardı, etrafında başka uzuvlar, çocuk kıyafetleri ve keşke hiç görmeseydim dediğim başka detaylar vardı ama bunların ne olduğunu zaten tahmin edebilirsiniz. Sandalyenin arkasında kayaya oyulmuş kırmızıya boyanmış bir yıldız vardı, bize orada bulunmamızın o sandalyenin amacını anladığımızı gösterdiği ve bir sonraki adımı atmak istiyorsak bir insan kurban etmemiz gerektiği söylendi. O anda tiksinerek kaçmak istedim ama tarikattan ayrılan insanlara ne olduğunu çok iyi biliyordum. Benim gördüğümü kim gördüyse sonu çok kötü oldu. Devam etmek istemediğimi söylersem bana ne yapacaklarını hayal etmek bile istemedim. Bu yüzden herkes gibi ben de onların istediklerini yerine getirmeye karar verdim. Bağlılığı resmileştirmek için küçük bir kan anlaşması yaptık ve geri dönüş yolculuğumuza başladık. Mağaradan çıkıp tapınağın ana salonuna yani yemek odasına vardığımızda tarikatın en kıdemli üyeleri bizi bekliyordu. Bizi tebrik ettiler, yemek yedik ve herkes evine gitti. Gördüklerimi görünce yaklaşık 3 gün boyunca yorgunluktan bayılana kadar uyuyamadım, olanları kabullenemedim ve nasıl yapacağımı bilmesem de tarikattan uzaklaşmaya kararlıydım. Aniden ayrılamayacağımı biliyordum ama yapabileceğim şey yavaş yavaş, dostane bir şekilde ve şüphe uyandırmadan kendimi uzaklaştırmanın bir yolunu bulmaktı. Yapmam gereken işimin bana devredilmesinin bir yolunu bulmaktı. Prestijli bir iş olduğu için tarikat üyelerine başka bir eyalete taşınacağımı ve çalışacağımı söyledim. Bu sayede kaçmıyordum. İbadetten uzak olmama rağmen bir yıldan fazla bir süre tapınağa gitmeye devam etmek zorunda kaldığımı unutmayın. Yaptığım şey, geri gelmeyi tamamen bırakana kadar ziyaretler arasındaki süreyi uzatmaktı. Aniden değil yavaş yavaş ayrıldığım için bana karşı herhangi bir misilleme olmadı, kaçmaya çalışıyordum. Ve sanırım bu yüzden hala hayattayım, resmi olarak hiç ayrılmadığım için hala tarikatın bir parçası olduğum varsayılıyor, onlarla 3 yıldır tanışmadım ve açıkçası bunun en iyisi olduğunu düşünüyorum.